Önemli bir konu. Mayoz ve eşeyli üremeye başlıyoruz arkadaşlar. Şimdi mayoz bölünme başlangıçta bazı genel açıklamalar var. Fakat bu açıklamalar da soru olarak karşınıza geliyor. Mayoz bölünme, üreme hücrelerinin oluşumunu sağlayan özel bir bölünme şeklidir. Ve eşeyli üremenin temelini oluşturur. Mayoz bölünme ile erkek üreme hücresi sperm, dişi üreme hücresi yumurta oluşur. Üreme hücrelerinin diğer bir ismi nedir arkadaşlar? Gamettir. Mayoz bölünmenin amacı o zaman ne diyebiliriz? Gametleri oluşturmak ve bu arada kromozom sayısını yarıya indirmektir. Yarıya inen kromozom sayısı döllenme ile tekrar eski haline geleceği için nesiller boyunca kromozom sayısının sabit kalması bu şekilde sağlanmış olur arkadaşlar. Devam ediyoruz arkadaşlar. Evet. Mayoz bölünme iki evreden oluşur. Yani aslında iki bölünmedir. Mayoz 1 ve mayoz 2. Mayoz sonucunda 4 tane haploid enli hücre oluşur. Genel özelliklere devam ediyoruz. Mayoz hayatın bazı evrelerinde gerçekleşir. Mitoz her evrede gerçekleşir. Bireyin canlılığının devamı için gerekli değildir. Mayoz geçirmese bir insan ölmez, sıkıntı çıkmaz yaşamsal açıdan. Sadece üreme ana hücreleri mayoz geçirebilir. Yani sadece iki enli hücreler mayoz geçirir. Arkadaşlar mayoz bölünmede kalıtsal çeşitlilik artar. Kalıtsal çeşitliliği artıran olaylarımız crossing over olayı, homolog kromozomların ve kromatitlerin rastgele dizilmesi ve rastgele ayrılmasıdır. Mayoz 1 sonucunda homolog kromozomlar ayrıldığı için mayoz 1'in sonunda arkadaşlar 2N'den N'e düşer hücreler. Yani mayoz 1'in sonunda haploid hücreler oluşur. Evet arkadaşlar, mayozun evrelerine geliyoruz şimdi. Mayoz bölünme. Mitozda olduğu gibi bölünme öncesi bir interfaz vardır arkadaşlar. İnterfaz görülür. Söylemiştik mayoz 1 ve mayoz 2 diye iki evredir. Arkadaşlar mayoz 1'de homolog kromozomlar ayrılır. Bunların hepsi değerli bilgidir. Mayoz 2 öncesinde interfaz yoktur. Mayoz 2 genel itibariyle mitoza benzer. Mayoz 2'de ise ne ayrılır? Kardeş kromatit ayrılması olur.
Genel hatlarıyla şu şekilde interfazdan başlıyoruz hücre döngüsüne. Daha sonra mayoz bölünmede işte mayoz 1 gerçekleşiyor. 2N'den n'li hücreler. Sonra mayoz 2'de tekrar bir bölünme, 4 tane yeni hücre kalıtsal olarak birbirinden ve ata hücreden farklı 4 hücre oluşmuş oluyor arkadaşlar. Evet, mayozda interfaz yok fakat interfazda, evet, interfazla başlayalım biz. Çünkü bir hücre alacağız mayoz bölünme geçirebilen. İşte bir tane hücre alıyoruz. Aldığımız hücre mutlaka üreme ana hücresi olmalı. Aldığımız bu hücreyi görüyorsunuz. 2N eşittir 4. 4 kromozomlu hücre alıyoruz. Çizmesi kolay olsun diye. İnterfaz geçirecek arkadaşlar. Mitozda olduğu gibi. Mitozun interfazı ile aynı yani. Protein sentezi, ATP sentezi, RNA sentezi, enzim sentezi. Ama en önemli olay DNA işlenir. Yine önemli olay sentrozom eşlenir. Ve artık mayoz bölünme yoluna girmeye hazırdır. İnterfazı yaşamış. Ve devam ediyoruz arkadaşlar. Mayoz bölünmenin ilk evresi ve en önemli evresi profaz arkadaşlar. Profaz evresi. Ama biz buna ne diyeceğiz? Profaz 1 diyeceğiz. Çünkü mayoz 1 ve mayoz 2 olduğu için profaz 1 diyeceğiz arkadaşlar. O mitozdaki profazdaki olaylar olur, artı crossing over olur arkadaşlar. Yani kromatin iplikler kromozomları oluşturur. Kromozomlar kardeş kromatitli kelebek şeklinde gözükür. Çekirdek ve çekirdekçik kaybolur. Sentrozomlar iğ ipliklerini oluşturur arkadaşlar. Ve ayrıca mayoz bölünmenin profaz 1 safhasında homolog kromozomlar bir araya gelir ve birbiri üzerine kıvrılırlar. Bu olaya sinapsis diyoruz. Bakın şöyle birbiri üzerine kıvrılma, burada tam gösteremiyoruz ama buna sinapsis. Böyle birbiri üzerine birbirlerine sarılıyorlar. Bir araya geliyorlar, sarılıyorlar. Buna sinapsis diyoruz. Oluşan yapıya tetrat diyoruz. Alttaki şekle bakın. Dörtlü. Dört tane kardeş, dört tane kromatit var. Onun için tetrat diyoruz. Birbirlerine değme noktalarına da kiyazma diyoruz. Evet, şu değme noktalarına da kiyazma diyoruz. Homolog olmayan homolog kromozomlar arasında, kardeş olmayan kromatitler arasında parça değişimi olur. Yani kardeşler arasında değil, iki homoloğun arasında parça değişimi olur arkadaşlar.
Evet, bu olaya biz ne diyeceğiz? Crossing over diyeceğiz. Burada da işte ki soldaki şekli koyu renk, sağdaki şekli açık renk. Ne olmuş arkadaşlar? Bu soldakinden bakın bu parça buraya geçmiş. Efendim buradaki parça da buraya geçmiş. Bunlardan yüzlerce tane olabilir. Karşılıklı parça değişimi olmuş. Öncekine göre kromatitlerin nedir? Gen yapısı değişmiştir arkadaşlar. Evet, crossing over ile kalıtsal çeşitlilik sağlanmış olur. Evet, tetrattaki her bir kromatit bir gamete gider ve gametlerin çeşitlenmesi sağlanmış olur arkadaşlar. Yine tabii ki profazda kromozomlar kinetokorlardan iğ ipliklerine bağlıdırlar. Metafaza doğru yol alacaklar arkadaşlar. Evet, profaz 1'de o mitozun profazıyla aynı olaylar artı crossing over olayı var. Çeşitlilik sağlanır. Evet, devam ediyoruz gençler. Metafaza geliyoruz. Metafaz. Bu dizilimler önemli. Şekil üzerinden sorular çıkıyor. 4 kromozomumuz vardı. Hücremiz 4 kromozomlu gördüğünüz gibi. Kromozomlar arkadaşlar homolog kromozomlar. Anneden gelen babadan gelen. Anneden gelen babadan gelen. Ekvator kabul ediyoruz biz çizgiyi. Ekvator çizgisinin birisi üstünde birisi altında olacak şekilde çiftler halinde ekvatorda rastgele bir şekilde dizilirler. Evet, kromozomların en iyi gözüktüğü safhadır aynı zamanda metafaz safhası. Çiftler halinde dizilme hemen size mayozu hatırlatacak bu şekli arkadaşlar. Bakın sentrozomlar kutuplara çekilmiş ve ortada kromozomlar çift sıra halinde dizilmiş. Buna metafaz diyoruz. Ve ondan sonra anafaz, sanki en önemli faz. Çiftler halinde dizildikleri gibi ayrılırken de anne ve babadan gelen homolog kromozomlar birbirinden ayrılır. Bakın bu bu tarafa, bu bu tarafa. Anne ve babadan gelenler artık birbirinden ayrılıyor. Anafaz 1'de kromozom sayısı değişmez arkadaşlar. Mitozda, anafazda değişiyordu. Fakat burada kromatitler ayrılmadığı için kromozom sayısı değişmez. Bu şekliyle rastgele bir şekilde kutuplara çekilirler. Çeşitliliğe sebep olur arkadaşlar. Fakat bu şekilde anafazda bakın anne ve babadan gelen bu homolog kromozomların ayrılması neye sebep olacak arkadaşlar? İkisi bir arada bulunmadığı için iki enli bir hücrenin ene dönüşmesine sebep olacak bu ayrılma olayı. Evet, şu şekliyle devam ediyoruz.
Telofaz arkadaşlar. Telofaz. Telofazla sitokinez çakışıyor. İkisini aynı şekil üzerinden gösteriyoruz. Telofaz arkadaşlar profazın tersi gibi çekirdek zarı yeniden oluşuyor. İğ iplikleri kayboluyor. Evet. Sitokinez de yine bu evrede başlamış oluyor arkadaşlar. Bakın sitokinez de başlıyor. Bir boğumlanma söz konusu. Sonuçta bakın arkadaşlar ne demiştik? Homolog kromozomlar birbirinden ayrılıyor. Bakın homologlar burada, diğer homologlar sağda. Homologların bir kısmı bir hücreye, bir kısmı diğer hücreye gittiği için ne olacak? Sonuç itibariyle telofazda arkadaşlar iki tane N kromozomlu iki hücre oluşacak. Profazın tersi gibi bakın. Yine iplikleri kaybolmuş, kromozomlar tekrar oluşmuş, çekirdek tekrar oluşmuş. Fakat hücremiz 2N'den N'e düşmüş. Elimizde ne var şu anda? 2 tane hücre var. Fakat kromozom yapıları N. Evet, bu şekliyle 2 tane hücremiz olmuş oluyor. Sitokinez 1 de burada gerçekleşmiş oluyor arkadaşlar. Sitokinez neydi? Sitoplazmanın bölünmesi. Demek ki mayoz bölünmede 2 tane sitokinezi gözlemlemiş olacağız. Oluşan bu iki hücre bu şekilde kalmaz. Yoluna devam eder. Mayoz 2'ye geçerler. Mayoz 2. Mayoz 2'de bu iki tane hücreyi alacağız ve bölmeye devam edeceğiz. Fakat şu bilgileri bileceğiz. Mayoz 2 öncesinde interfaz yoktur. DNA eşlenmesi olmaz. Sorulur size. Mayoz 2 sonunda haploid 4 tane hücre oluşur. Mayoz 2 biraz mitoza benzer arkadaşlar. Fakat mayoz 2 öncesinde sentrozom eşlenir. Çünkü birer tane hücrelere gitmişti. 2 tane olması gerekiyor. Eşlenir. Mayoz 2 olayında kromatit ayrılması vardır. Mayoz 1'de homolog kromozom ayrılması vardı. Şekil üzerinden gösteriyorum arkadaşlar. İşte size mayoz 2. Elimizde ne vardı arkadaşlar? 2 tane hücremiz kalmıştı. Gördüğünüz gibi N eşittir 2, N eşittir 2. 2 tane hücremiz kalmıştı. Evet, interfaz yok. Direkt profazla başlıyoruz arkadaşlar. Mitozdaki profaz gibi ne olacak? İğ iplikleri oluşacak. Kromozomlar oluşacak. Çekirdek çekirdekçik kaybolacak. Sentrozomlar kutuplara çekilecek. İğ iplikleri oluşacak. İğ iplikleri kinetekorlardan kromozomlara bağlanacak. İşte size profaz mitozdaki gibi. Sonra metafaz. Mitozdaki gibi arkadaşlar. Bakın alın size ekvator çizgisi. Ne oluyor? Kardeş kromatitin birisi bir tarafta, diğeri bir tarafta olmak üzere tek sıra halinde diziliyorlar. Bakın tek sıra halinde diziliyorlar. İşte bu diziliş mitoz ve mayoz 2'deki diziliş aynı. Metafaz 2 arkadaşlar.
Metafaz 2'den sonra anafaz 2. Evet, burada dikkat edeceğiz. Anafaz 2'de kardeş kromatitler birbirinden ayrılıyor. Bakın bir üstte 1, 2 kromozom var idi. Fakat anafaz olayında 1, 2, 3, 4. 4 kromozoma çıkıyor. N eşittir 4 kromozom halini alıyor hücremiz. Geçici bir süre kromozom sayısı 2 katına çıkıyor. Anafazda kardeş kromatit ayrılması var. Mitozda olduğu gibi kardeş kromatitler ayrılıyor. Kutuplara doğru çekiliyor. Hücre uzamaya başlıyor. Hafif boğumlanma eğilimi başlıyor. Ve geliyoruz telofaza. Telofazla beraber sitokinez 2 de burada gerçekleşiyor. Bakın boğumlanma var. Telofaz neydi? Profazın tersiydi. Çekirdek zarı tekrar oluşacak. İğ iplikleri kaybolacak. Kromozomlar kaybolup tekrar kromatin iplikler oluşacak. Sitokinezle telofaz beraberce işte burada hücreler bölünüyor. 1, 2, 3 ve 4 tane yeni hücremiz oluşuyor arkadaşlar. N eşittir 2, N eşittir 2, N eşittir 2. 4 tane yeni hücremiz oluşuyor. Alın size mayoz bölünmede 4 tane enli birbirinden ve ata hücreden kalıtsal olarak farklı 4 tane yeni hücremiz oluşuyor. Amacımız da buydu zaten. Evet, bitki hücrelerinde biraz bir farklılık var idi mitozda olduğu gibi. Bunu not olarak söylüyoruz. Bitki hücrelerinde boğumlanma olmaz. Ara lamelle bölünme var. Yine iğ ipliklerini sentrozom yapmaz. Başka proteinler yapar fakat iğ ipliği vardır arkadaşlar. Bunu da unutmuyoruz.